Oh be, sonunda sabah oldu. Dün geceden beri nöbet tutuyoruz Rüzgar. Şu kardan adam yeniden canlanacak diye çok korkuyorum. Bıktım artık şu kardan adamdan ya, bıktım. Rüzgar, bu gece bunu yıkmamız lazım, tamam mı? Çok sıkıldım artık bu kardan adamdan. Neden yaptıysak? Şuna baksana. Saat 8. Rüzgar gel, babamları uyandıralım da şu kardan adamı yıkalım bir an önce. Tamam, doğru söylüyorsun Arda. Ben de artık sıkıldım. Uykusuz kaldık onun yüzünden ya. Karın keyfini çıkartamıyoruz resmen. Evet Rüzgar, haklısın. Kar yağdı, dışarıda oynayamıyoruz ya. Bunun yüzünden eve tıkılıp kaldık. Pislik kardan adam. Ne istiyorsun bizden? Dün gece uyurken gördün değil mi? Pencerenin kenarında kocaman bir şekilde bize bakıyordu. Bize sesleniyordu ve kartopu atıyordu bize. Ne istiyorsa bizden. Neyse Rüzgar burada bekle. Ben babamları uyandırıp geleceğim. Tamam Arda, bekliyorum. Hızlı ol lütfen. Tamam. Babamları uyandırayım. Saatte daha erken. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Ama babamlar da uyansınlar ya. Yeter. Babacım, babacım uyanın lütfen babacım. Zengin amca uyanın. Arda ne istiyorsun oğlum? Uyuyoruz biz. Babacım biliyorum saat daha erken. Saat daha 8'i çeyrek geçiyor. Hatta 8'e 13 geçiyor. Ama lütfen uyanın ya. Yalvarırım. Arda biz uyuyacağız oğlum, daha çok erken. Siz de yatın uyuyun. Neden bu kadar erken kalktınız? Baba biz dün gece hiç uyumadık ki. Siz bize inanmıyorsunuz ama o kardan adam dün gece de canlandı. Pencereden içeri bakıyordu. Arda bıktım artık senden, bıktım. Saçma sapan hayaller görüp duruyorsun. Ya baba yalan söylemiyorum ya.
Arda, baban doğru söylüyor. Saçma sapan hayaller görüyorsunuz Rüzgar'la beraber. Gidiyorsunuz korkunç filmler izliyorsunuz, sonra rüyalarınıza böyle şeyler giriyor. Bir daha korkunç film izlemek yok.
Öf zengin amca, öf baba, tamam ya. Uyanmayın. Neyse biz Rüzgar'la hallederiz. Rüzgar gel dostum. Şu kardan adamın işini biz bitirelim, ne dersin? Olur. Haklısın. Haydi gel bitirelim. Tamam Rüzgar. Gel benimle, takip et. Evet kardan adam. Senin işini bitireceğiz. Rüzgar acaba yaklaşsak bize bir şey yapar mı? Arda yapacak bir şey yok. Yaklaşalım şuna da işini bitirelim. Tamam Rüzgar. Haydi gel dostum. Yavaşça yaklaşalım. Evet. Rüzgar bazen düşünüyorum böyle bir şey olabilir mi diye. Yani babamlar acaba doğru mu söylüyor? Biz hayal mi görüyoruz acaba? Ya Arda saçmalama. Dün gece görmedin mi kocaman bir şekilde evin yanındaydı. Rüyada değildi yani bu. Rüyada olsak anlardık herhalde. Hem şunu da söyle, ikimiz aynı rüyayı nasıl göreceğiz? Sen de haklısın. İkimiz aynı rüyayı göremeyiz. Yani şu anda rüyada değiliz, gerçekteyiz. Ve bu kardan adam da gerçek. Bunun işini bitirmemiz lazım. Ama yaklaşmaya korkuyorum. Neyse, gel Rüzgar gel.
Bana bak, ne istiyorsun bizden? Cevap ver. Ne istiyorsun bizden? Lütfen cevap ver bize. Sana kötülük yapmak istemiyoruz. Ama sen hep bizi korkutuyorsun. Kardan adam lütfen cevap ver bize. Hey, beni duyuyor musun? Biliyorum beni duyuyorsun ama cevap vermiyorsun. Çünkü polislerden korkuyorsun. Polisler buraya bakıyor diye sen onlardan korkuyorsun. Çabuk cevap ver bize, çabuk. Bak eğer ki cevap vermezsen şimdi seni burada eritirim. Üstüne lav dökerim ona göre. Demek ki cevap vermiyorsun ha. Bekle sen bekle. Rüzgar, lav kovası var mı sende ya? Arda evde olacaktı, getireyim istersen. Getir Rüzgar getir. Bu kardan adamın başından aşağı lav kovasıyla lav dökeceğim. Getir hadi Rüzgar. Tamam Arda, getiriyorum.
Durun.
He? Sen mi konuştun?
Durun diyorum. Öyle bir şey yapmayın. Ben konuştum.
Rüzgar, konuşuyor mu Rüzgar?
Korkma benden. Zarar vermeyeceğim sana.
Ne istiyorsun bizden? Neden hep bizi rahatsız ediyorsun? Neden gece yatarken evin yanına gelip bizi korkutuyorsun? Söyle.
Amacım sizi korkutmak değildi. Sizden yardım istiyorum. Lütfen bana yardım edin.
Yardım mı istiyorsun? İyi de ne yardımı? Rüzgar, bu kardan adam gerçekten konuşuyor ya. Sizden yardım istiyorum diyor. Duyuyorsun değil mi? Duyuyorum Arda, duyuyorum. Sorsana ne yardımı istiyormuş. Tamam. Bizden ne yardımı istiyorsun kardan adam? Bir kere hareket etsene ya. Gerçekten hareket edebiliyor musun?
Evet. İşte hareket edebiliyorum.
Vay be. Gerçekten hareket ediyorsun. Sen canlısın ya. Bizden ne yardım istiyorsun söyle. Ama bir daha bizi korkutmak yok, tamam mı?
Tamam. Söz veriyorum ki bir daha sizi korkutmayacağım. Amacım da zaten sizi korkutmak değildi. Bak, Karlar ülkesinde yardıma ihtiyacımız var. Karlar ülkesine saldırı yaptılar. Ejderha alev püskürterek saldırdı. Ve tüm dostlarım, akrabalarım, tüm kardan adamlar eridi. Aslında ben de erimiştim. Eridim ve buhar oldum. Daha sonra buraya kar olarak yağdık işte. Siz de kardan adam yapınca ben tekrar eski bedenime geri döndüm. Bakın, karlar ülkesinin yardıma ihtiyacı var. Ejderha saldırdı ve karlar ülkesini eritti. Şu anda orada bir sürü lav adam var ve ejderhalar var. Sahiplendiler orasını. Orasını tekrar eski haline döndürmemiz lazım. Lütfen bize yardım edin.
Vay be. Rüzgar duydun mu dostum? Ejderha saldırmış. Kardan adamın da aslında kötü bir amacı yokmuş ya. Bizden yardım istiyormuş. Kardan adam merak etme, yardım edeceğiz sana. Hiç merak etme. Karlar ülkesine geleceğiz. Ama bu karlar ülkesi nerede? Bilmiyoruz ki.
Karlar ülkesi buradan çok uzakta. Ama merak etmeyin. Sizi Karlar ülkesine götürebilirim.
İyi de bizi nasıl götüreceksin karlar ülkesine? Çok uzakta diyorsun.
Bak şimdi ben bir kardan adamım ve bulutları yönetebiliyorum. Bulutların üstüne çıkacağız ve bulutlar sayesinde oraya hızlı bir şekilde varacağız.
Nasıl yani? Bulutla yolculuk mu yapacağız?
Evet, aynen öyle. Bulutlar bizi oraya hızlıca götürebilir.
Tamamdır. Kabul ediyoruz kardan adam. Sana yardım edeceğiz. Değil mi Rüzgar? Evet. Kardan adama yardım edeceğiz ama babamlara ne diyeceğiz Arda? Ya Rüzgar, Burak babamlar zaten bize inanmıyor. O yüzden onlara bir şey dememize gerek yok. Evden kaçacağız. Belki bize inanırlar ve değerimizi anlarlar. Neyse, kardan adam, haydi gidelim. Karlar şehrine bir an önce gidelim de şu ejderhanın işini bitirelim.
Size güveniyorum çocuklar. O ejderhanın işini bitirebilirsiniz. Ejderha bize lav püskürttüğü gibi eriyoruz. Dayanamıyoruz. Ama siz insan olduğunuz için onunla savaşabilirsiniz.
Evet, aynen öyle. O ejderhaya gücümüzü göstereceğiz ve karlar ülkesini kurtaracağız. Hiç merak etme kardan adam. Haydi şimdi bulutların üstüne çıkalım ve bir an önce o ejderhanın yanına gidelim.
Tamam, şimdi gelin ve bana sıkıca tutunun. Bulutların üstüne doğru çıkacağız.
Tamamdır. Rüzgar gel. Sıkıca tutun kardan adama. Gel Rüzgar. Geliyorum Arda, geldim. Tamam Rüzgar. Sıkıca tutun. Şimdi bizi bulutların üstüne çıkartacak. Hazırız biz kardan adam. Haydi gidelim. Of Arda ya, beni uyandırdın, ben de uyuyamadım işte. Zengin, sen uyuyabiliyor musun abi?
Fakir, ben de uyuyamıyorum kardeşim. Çocuklar yüzünden uyuyamadım dün geceden beri.
Evet zengin, ben de abi. Neyse uyandık artık, yapacak bir şey yok. Şu çocuklara bakalım neredelermiş?
Bakalım kardeşim, hadi.
Çocuklar neredesiniz? Arda, Rüzgar. Burada yoklar. Herhalde aşağıdalar abi. Gel bir aşağı bakalım.
Tamam kardeşim, hadi gidelim.
Gel zengin. Arda, Rüzgar neredesiniz? Bu kapı neden açık ya? Of, evin içi de buz gibi olmuş. Arda, Rüzgar. Yoklar ya. Zengin, bunlar nereye gitti? Kapı da açık. Acaba kartopu oynamaya mı gittiler?
Evet kardeşim, herhalde kartopu oynamaya çıktılar. Neyse, gel biz de çıkalım bakalım. Herhalde okulun bahçesinde falan kartopu oynuyorlardır.
Gel zengin, bir bakalım abi. Çocuklar neredesiniz? Neredeler bunlar ya? Okulun bahçesindeler mi acaba? Gel zengin gel. Çocuklar neredesiniz diyorum size. Arda, Rüzgar. Ses verin. Yoklar ya. Etrafta gözükmüyorlar. Bir de okula bakalım. Arda, Rüzgar burada mısınız? Burada da yoklar.
Futbol sahasında da yoklar. Nereye kayboldular bunlar? Arda, Rüzgar ses verin lütfen. Dur bir polislere soralım. Gel zengin. Hemen polislere soralım. Belki onlar görmüşlerdir.
Geliyorum kardeşim, geliyorum. Nereye gittiler bu çocuklar ya?
Bilmiyorum zengin. Polis bey merhaba, kolay gelsin. Buyurun fakir bey. Polis bey, bizim çocukları gördünüz mü ya? Arda'yı ve Rüzgar'ı. Hayır fakir bey, görmedim valla. Yani eğer ki şehirden dışarı çıkmış olsalar buradan kesin geçmeleri lazım. Çünkü başka hiçbir yerden şehir dışına çıkılmıyor. Buradan da geçmediler. Biz dün geceden beri nöbet tutuyoruz. Nasıl yani? İyi de bu çocuklar nereye gitti?
Fakir, çocukları bulmamız lazım kardeşim. Başlarına bir şey gelmeden onları bulmamız lazım.
Evet zengin, doğru söylüyorsun abi. Neyse, sağ olun polis bey. Zengin gel abi gel. Çocukları aramaya devam edelim. Arda, Rüzgar neredesiniz? Ses verin. Lütfen. Neredesiniz diyorum size. Neredeler ya bunlar? Yoklar hiçbir yerde. Zengin nereye gitmiş olabilirler?
Fakir, bir aquaparka mı baksak?
Zengin akvaparkta olamazlar ki. Su dondu sonuçta. Gel bir yere de bakalım. Yani akvaparkta olmaları imkansız. Burada yüzemezler çünkü. Baksana su donmuş bile. Burada nasıl yüzecekler abi?
Sen de haklısın kardeşim. Aquaparkta yüzülmez ki. Suda donmuş.
Evet zengin. Neredeler bunlar ya, neredeler? Arda, Rüzgar neredesiniz? Ses verin. Yoklar ya, hiçbir yerde yoklar.